Bugün de ilginç bir konu olarak yönetim planları ile ilgili 1,5 saat keyifli bir sohbet yapacağız. Bu konuda da ortalık saçma içtihatlarla dolu, yanılgılarla dolu. En cahilce davranış olarak biraz sonra söyleyeceğimiz gibi Google'dan veya bazı kat mülkiyeti hukuk kitaplarının poposundan araklanan yönetim planlarının trajik hikayelerinden bahsedeceğiz. Evet. Şimdi arkadaşlar bu konuda yönetim planı kat mülkiyeti kanunumuzdan ve şimdi ilk bir saçma içtihatla başlayacağım. O içtihadı hiç göz önüne almayın. O içtihadın varoluş sebebini de anlatacağım ama yönetim planı hukuku diye bir hukukun gelişmemesini sağlayan bu saçma Yargıtay içtihadının neden kaynaklı olduğunu da anlamış olacaksınız. Şimdi yönetim planı kat mülkiyetinin kurulması yolunda ya paylı mülkiyet paydaşları kurarlar ya da bu konuda yüklenici kurar, bir tane içeriye yönetim planı verir. Zaten bu yüklenicilerin ve tarihi geçmişinde kitap poposundan araklanmış yönetim planların, şimdi onun yerine alan Google'dan araklanma yönetim planlarının sancılarını hep görüyoruz. Bodrum'a gidiyorum. Tek parsel toplu yapı, eski adıyla yatay kat mülkiyeti, yazlık bir sayfiye amaçlı kullanım var. Yönetim planına bir bakıyorum. Kalorifer masrafı var, asansör masrafı var ve bunlar yok ama havuz masraflarına nasıl katlanacağı görülüyor. Ben yönetim planına hüküm koyuyorum. Bakın ilginç bir hüküm. Diyorum ki koridorlara ayakkabı bırakılması halinde buluntuyu bulsana kaçıncı madde? Medeni kanun şu maddesine göre terk sayılır. Yönetici hizmetli ile beraber bu ayakkabıların mülkiyetinin, taşınır mülkiyetinin terk anlamında buluntu olarak el koyar, fakir mahallede ertesi gün dağıtır. Olur mu hocam? Ne olur mu? Yönetim planında hüküm var. Seni bağlıyor eşyaya bağlı mülkiyet olarak. Dışarıya ayakkabı bırakmak ne demek ya? O 10 tane 20 tane ayakkabı her binada varsa kat koridorlarda merdivenlerden asansör korkusu yaşarken ayakkabıların üstüne basmamak üzere sıçrayan tipler. Ha benim yönetim planım bu kültüre sahip olan yerler için. Sonradan taşındığında ey sonradan parayı bulmuş kat maliki kardeşim, oradaki kültürünü bu binaya götüremezsin mesajı taşır, koyamazsın.